Selamlar. Bugün sadece Lav dünyasında oyunu bitirmeye çalışacağız. Daha çok böyle oyunu bitirme videoları falan için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Şimdi iyi seyirler. Evet, şimdi bu bloğun üzerindeyiz. Karşıya nasıl atlayacağım?
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Atladım.
Mükemmel bir atlayış.
Tamam. Şimdi hemen evler yanmadan bir gerekli eşyalar alalım. Şimdi chest'te güzel patates çıktı. Yenir. Omega beş. <laughs> Şu ağaçları da kırayım ben. Aa, beleş yemek. Güzel. Bizim bir bonus sandığımız olacaktı. Acaba nerede o ya? Lavın altında falan mı kaldı? Spawn olduğumuz hemen şurada bir yerde olması lazım ya. Sanırım lavın altında. Şimdi şöyle bir demirci bakıyorum ama sanırım demircimiz yok. Güzel ekmek çıktı. Şimdi bizim şu golemi kesmeden önce hemen şuradan bir craft table falan yapalım. Şu evlerdeki taşları kıralım. Hemen taş kazma, taş balta. Tamamdır. Şimdi golemi keselim. Gel buraya. Hayır, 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 hayır. Bu tarafa, bu tarafa. Yanmanı istemiyorum. Çok güzel. Tam dört tane çıktı. Güzel. üçten fazla olması benim için önemliydi. Hemen buradan bir kova yapacağız ve bu kova sayesinde lavda çok daha hızlı ilerleyebileceğiz. Şuradan bir su alacağız. Bir kova su. Ama önce şu patatesleri, tohumları, her şeyi bir alayım. Evet, şu şekilde şuraya mesela su koyduğum zaman çok güzel bir şekilde yolumuz olacak ve hiç lavlarla uğraşmayacağız bu şekilde. Ve geldik. Hemen şuraları bir lootlayalım. Hatta şu ağaçları bile lootlayabiliriz. Biz çıkalım buradan. Burada demirci galiba yok ama Golem Bey yanıyor. Hemen golemi keselim. Gerek kalmadı. Yandı kendi kendine. Güzel. beş tane oldu. Hemen şu balyaları da alalım. O yandı. Ve bu köyde de demirci yok. Hmm, yakında da köy yok ki, görünmüyor. O zaman bu tarafa doğru gidelim. Ve geldik. Şu golemi de keselim. on tane oldu, güzel. Bu köy de aslında boş. Sadece şu saman balyasını alsak yeter.
Evet, şuradaki köyde garanti bir tane fırıncı var. Ama ben bu köye bakacağım. Belki bu köyde şu arkalarda falan vardır. Buraya da geldik. Yani demirci çıkmazsa bile en kötü ihtimalle bir tane golemimiz var. Onu keseriz. Ki demirci yok gibi. Yine bir golem kesip gideceğiz buradan. onda on dört oldu. Şurada beleş yemek var. O zaman biz şuradaki köye doğru tekrar yola çıkalım. Ve geldik. Hemen şuradan yanmadan bir her şeyi alayım. Güzel demir çıktı. Ben zaten demir biriktirmeye çalışıyorum. Fidan da çıktı. Hop. Ne oluyor? O zaman bir uyuyalım derken şunlar salarsa. Heh. Uyuyamayacağız. Ha, uyuduk. on dokuz tane demir oldu. Şimdi bir bir tane balta yapayım. <laughs> Demir tozluk yapalım. Bir tane de demir göğüslük yapalım. Tamam. Şimdi bu buna da bir tane kalkan. Artık Nether'a gidebiliriz. Hemen şuraya bir tane normal klasik portal yapalım. Ve evet, yandı. Şu arkadaki şeyleri kapatayım. Da bununla kapatamam. Buradaki suyumu da alayım. Artık Nether'a gidebiliriz. Ve Nether'dayız. Şimdi Nether'daki ama Şimdi Nether'daki ama <laughs> ya ananı. Şimdi Nether'da bir tane bush bulacağız ve Nether Fortress bulup bu işi bitireceğiz. Derken kaç. Hayır. Gelemezsin sen buraya. Portala gelemezsin. Neyse ben bir burç bulayım veya po-, yani hangisi denk gelirse onu bir bulayım ben. Ve burçu buldum. Şimdi hemen burça girelim. Ama şurada şeyler var. Neyse bunları umursamayalım. Biz burça girelim. Çok fazla gitmedim ya. üç yüz iki yüz blok falan gittim. Hemen buldum. Ama ondan önce bir altın eşya yaparsak çok iyi olacak. Evet, altın botumuz var. Bunlar bize saldırmazlar. Ben şuradaki altınları alayım derken sen gelmesen iyiydi. Ama ben yine de alacağım. Şöyle bir bakayım, okçu var mı? Yok. Güzel. Ve on altı tane altın bloğu. Şu anlık iyi. Şu zalimler peşimi bırakırsa. Zoglin miydi? Zalim miydi? Neydi? Türkçesini bile hatırlamıyorum. Gel. Buradayım. Seni bir öldüreyim ben. O da olur. Aşağıda insan olur. Şurada bir tane vardı yine. Evet, sen de gel. Beni gör, gör beni. Beni görecek misiniz? Alo. Heh. Gelin abi. Sen de gel. Sizleri bir öldüreyim. Orada güzel bir loot var çünkü. Evet, zalim piglinleri hallettim. Şuraları bir kapatayım şimdi, biri falan gelmesin daha. Şimdi chestlere bakalım. Oo, netherite yükseltmesi güzel. Yeni geldi o da. Bu ne? Ruh hızı geç. İpleri alalım. Okları alalım. Bu chest'te o güzel şablon geldi. Bakarız. Şunları alalım. Okları alalım. Şimdi hemen bir trade yapmaya başlayalım. Şu an dokuz tane atayım. O obsidian geldi. Güzel. Geri dönüş. Ve evet, Fortress'ta bulduk. Hemen şuradan bir Fortress'a gidelim. altı tane zaten incimiz var. Trade'den geldi. Şimdi umarım Ghast bizi vurmaz.
Güzel. İkisinden de çıktı. sekiz tane oldu. sekiz tane yeter. Şimdi dünyaya dönüp Stronghold'u bulup artık oyunu bitirelim. Dostlar, bayağıdır arıyorum Stronghold'u ama bulamadım. Ee, bir de şöyle bir, bir bakayım dedim. Maalesef dünyada oluşmamış. Stronghold hiç oluşmamış. Şimdi iki dakika bir game mode'a gireceğim. Şuraya bir portal oluşturacağım ve gidip ejderi keseceğiz. Yani Stronghold oluşmamış zaten. Her türlü yine ejderi kesecektik zaten. Bu sefer öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Evet. Stronghold oluş, yani portal oluşturdum daha doğrusu. Şimdi hemen şöyle tıklayalım ve End'e gidelim. Ve End'deyiz. Şimdi klasik oyunun en basit şeyi olan ejderi kesme aşamasını yapıp bitiriyoruz. Ve evet, kule patlatma işi bitti. Şimdi Dragon'u keseceğiz. Tabi aşağı inerse. Ve evet, iniyor aşağı. Easy.